Gençler, burası Hopa. Sarp sınır kapısına komşu olan ilçe. Buradan Sarp sınır kapısına daha 20 kilometre var. Ancak tır kuyruğunu görüyorsunuz değil mi? Ben hep merak ederim bu tırlar mesela buradan sıraya girdikten kaç saat sonra sınırı geçebiliyorlar? Yani bu olamaz böyle bir şey. Aşağı yukarı bir 10 metrelik kuyruk var. Bu arada çöken yolu gördüm. İşler acısı. Koca dağ yola inmiş. Altına da bir araba kalmış biliyorsunuz. Arabayı da şöyle fark etmişler. Tünelin girişindeki kameranın görüntülerini izlemişler. Bir araba giriyor. Fakat arabanın şeyi yok. Başka görüntüsü yok. Ondan sonra Allah rahmet eylesin. Ben buna pis ölüm diyorum. Yani aslında pis ölüm de demiyorum. Ölümün ne zaman geleceği belli olmayan ölüm diyorum. Şöyle düşünün. 3 tane genç. Birinin çişi gelse, benzin istasyonuna girseler, heyelan olacak. Onlar heyelandan sonra gelecekler. Ya da ne bileyim, birinin çişi gelip durmasalar belki daha önce geçecekler. Ya da çay içmeseler. Yani bu hayat bir acayip ya. Neyin ne zaman olacağı belli değil, inan. Hiç bir örnek daha vereyim size. Gölcük depremini hatırlarsınız. Kamil Koç'un otobüsüydü sanırım. Yanlış hatırlıyor olabilirim. Tam deprem anında köprü bir köprünün altından geçiyor. Deprem oluyor, köprü, yani öyle bir zamanlama ki köprü otobüsün üstüne devrildi. 30 kişi falan ölmüştü orada. Onu da şöyle düşünün. Yani bir kırmızı ışık çıksa önlerine, frene basıp en fazla 3 saniye dursalar yeter. Ya da ne bileyim 5 saniye dursalar yeter. İşte böyle bir garip dünya burası. Onun için gençler, keyfinize bakın. Gezin, tozun, eğlenin. Diyeceksiniz ki neyle yapacağız bunu? Hiçbir şeye ihtiyacınız yok. Yolda bir sürü insan gördüm. Almışlar sırt çantalarını. Ellerinde bir poşet meyve suyu, bir tane poşet su, birkaç meyve. Otostop yapa yapa geziyorlar. Gayet de mutlular hallerinden. Neyse şimdi Şeyi bilmiyorum, çıkış harcı verilecek mi verilmeyecek mi bilmiyorum onu. Kimlikle geçilebiliyor biliyorsunuz ama kimlikle geçmek isterseniz bir kağıt doldurmanız gerekiyor. O da bayağı bir zaman alıyor. Dolayısıyla ben pasaportla geçeceğim. Bir otelde, çok güzel bir otel, otel de demeyeyim, rezidans. Bir oda, bir salon, bir gökdelen, king oda, denizin dibinde, full deniz manzaralı, geceliği 400 lira. Ay memleketim hey, 2600-3000 lira verdim otellere, İğrenç oteller. Şimdi durdurayım burada videoyu. Sonra nasıl eklerim bilmiyorum. Deneyeceğim en azından eklemeyi. Pause yapayım ben bunu. Devam edeyim. Buraya kadar olan yolculuğu özetleyeyim size. Dün akşam saat 16.30 yani 4.30'da 5'e doğru yola çıktım. Toplam kilometre 1610 kilometre yol yaptım. Şu anda saat 4.44, demek 24 saat sürmüş 1500 kilometreyi kat etmem. Bu 1500 kilometrede iki defa ikişer, bir buçuk ikişer saatlik uykular yaptım. Dolayısıyla iki şoför olursanız işte bu 4 saati çıkın. Demek 20 saatte buraya gelebiliyorsunuz. Bu 20 saatte 2,5 depo mazot yaktım. Kilometre başına 6 lira yaktı. Bu araba için çok iyi bir değer. Basmadım. 95-110 arası gittim geldim. 100 kilometrede 10.8 ile 11 arasında yakıt harcadım. Ufak araba daha az yakar zannediyorum. Yani aşağı yukarı 6,5-7 milyon 7 bin liralık yakıt yaktım. Yolda pide yedim. İşte 600 lira da ona verdim. 100 lira da bahşiş verdim. Çocuk öğrenci diye. Üniversite öğrencisi, çok tatlı bir çocuktu. Dolayısıyla bütün masrafım bu. Çok yorgunum, aşırı yorgunum. Hemen yatıp uyumayı düşünüyorum. Dinlendikten sonra durumu istişare edeceğim. Şimdi bu Suriye olayları yüzünden çarşı biraz karışık. Ops, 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 ops. Bu ne anasını satayım, yola bak. O kadar çok tırlar var ya, yolu ebesini bellemişler anasını satayım. Ha, şimdi normal yola geldik. Sarp sınır kapısına 10 kilometre var. İnşallah bir aksilik çıkmaz.
Hemen kendimi bir duş, köpek nasıl biliyor musunuz? 45 gündür şeyde kalmış, otelde kalmış. Kaldı daha doğrusu, ne kalmış ya? Yani arabanın arka koltuğuna bir battaniye serdim. Battaniyenin üstü acayip şekilde çamur, toz, kum, hayvanın üzerinde köpek çiftliğindeki tüm mikroorganizmalar muhtemelen üstünde. Onu yıkayacağım. Tayland'dan ona bir tane çok güzel yıkama fırçası aldım. Duşun ucuna takılıyor. Böyle şey gibi, fırça gibi. Hani araba fırçalarına benziyor. Isırmazsa pezevenk, yıkatırsa kendini. Şey yapacağız. Şimdi tünele girdik. Aşağı yukarı bir 6-7 kilometre sonra Sarp sınır kapısına varacağım. Oradan bir daha devam ederim. Evet, sınır kapısına geldik.
Ben tekim ve muadilim yok.
Şimdi araçlar buradan diyor. Evet, burada ilk önce bir gümrük kontrolü var. Gümrükçü amcalar, bunlar Georgia plakalı. Dur bakalım. Ben yeşil sigorta da yaptırmadım bu arada. İnşallah bir bok olmaz. Evet. Geçtik. Ne yaptım? 500 lira çıkış pulu. Arabanın ruhsatı. Ondan sonracığıma pasaport. Damga Vınowski. Şimdi doğru yerde miyim lan? Niye tır kuyruğundayım ben? Arabalar için burası mı? Ha? Buradan mı? Ayva dedi herif. Herhalde burası amına koyayım. Bir de arabaların ayrı olması lazım ya. Sen de araba gelmiyor ki. Takip edeyim. Ben mi geleyim lan buraya yoksa? Başka yer yok.
Pardon. Affedersiniz. Arabalar buradan mı giriyor? Hayır, içeri gireceğim. Yoksa arkadan mı? Burada. Niye tırlarla aynı yere girdim ben ya? Evet, Türk gümrüğünden geçtik. Şimdi Gürcistanovski gümrüğüne doğru gidiyorski. Geçin sigorta yaptırmadım. Bakalım ne olacak. Aslında yaptırmam lazım ben. Muhtemelen patlayacak işte. İnşallah patlamaz.
პატარაა? ფასი? აჰა. აი, მოვალ წავიყვან თუ გინდა. აი, წავიყვან.
Nereye
Beni gönderiyorlar. Beni gönderiyorlar.
Seni nereye gönderiyorlar? Seni nereye gönderiyorlar? Sen nerede rahatsızsın? Nerede? Böyle.
Bu kadar. Evet, girdik, bitti. Farlar yanıyormuş bu arada. Köpekle ilgili hiçbir sorun çıkmadı. Sadece kadın sigortanı yaptır dedi, içeri saldı. Ne yaptırayım ben? Manyak mı yaptı? Hadi öpüyorum. Bu kadarmış.